Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Storj'un analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Storj'da güncel fiyat 0.4498 seviyesinde arkadaşlar. 4308'de bizim desteğimiz bulunuyor. Dün bu destek bölgesinden tepki alındı ve alınan tepkiyle birlikte günlük bazda orta Bollinger bandına kadar bir yükseliş gerçekleşti. Şu an içinde arkadaşlar yatay seyrimiz devam ediyor bizim. Evet, alınabilecek bir tepkiyle birlikte tekrar orta Bollinger bandı hedeftir. Kırılması durumunda 0.5076 seviyesine kadar bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Ancak orta Bollinger bandı yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmezse arkadaşlar 4308'i takipte kalacağız. 4308 altına gelebilecek bir kırılımla birlikte kapanış bize 0.3698 seviyesini getirir Storj'da. Sağlam da bir alım bölgesidir burası arkadaşlar. Yani güvenli bir şekilde alım yapılabilir 0.3698 seviyesinde. Altına gelebilecek bir kapanış 0.3337 desteğini ve dip bölgesini bizlere getirme potansiyeli taşıyor. Kısa vadede geri çekilme mümkün. Ancak arkadaşlar toparlanması hızlı olacaktır. Onun dışında dostlarım Storj elimde var. Maliyet düşürmeli miyim? Şu 3 destek bölgesi de arkadaşlar maliyet düşürmek için uygun seviyedir. Tabii ki kademeli, yani örneğin 100 bininiz var, 50 binlik aldınız, elinizde var, terstesiniz. Gidip 50 binlik de buradan almayın. 15 binlik ekleme yapabilirsiniz buradan. Olası geri çekilmeye karşın 33.337 desteğine bir geri çekilmeye karşın bir miktar gene sermaye ayırırsınız arkadaşlar. Elinizde hiç storj yoksa burası kademeli alım yapmak için uygun bir seviyedir. Buradan alırsınız. Ancak ben 15-20 gün sonra zengin olacağım diye değil, orta uzun vade, yani minimum bir yıl beklemek kaydıyla buradan kademeli alım yaparsınız. Olası geri çekilmelerde üzerine ekleme yaparsınız arkadaşlar. Yükselişlerde de arkanıza yaslanır, izlersiniz. Destek ve direnç bölgeleri bu şekilde arkadaşlar Storj'da. 5076 üzerinde bir kırılım gelirse 6092 ve 7131 seviyeleri takip edilmelidir. Yükseliş için de dirençleri verdik. Onun dışında storj için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.